Eşşoğlu eşek, eşşoğlu eşek, eşşoğlu eşek. Lan git lan. Hayvan oğlu hayvan. Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. The Hunter Call of the Wild'ın yepyeni bir videosuyla daha sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar bugün yine domuz avı yapacağız. Domuz avımız seri halinde son sürat devam ediyor. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Bugün değişik bir av yapacağız arkadaşlar. Eğer yapabilirsek. Şu an ağacımıza şöyle bir aparat astık. Daha sonrasında domuz için bizim kokumuzu almasın diye spreyimiz var. Çağırıcımız var. İki tane otomatik tüfek aldım arkadaşlar. Saat 15 ile 19 arasında domuzlar buraya dinlenmeye geliyormuş. Saatimiz şu an 2.30. Şuraya bir çıkalım. Bakalım domuzlar buraya gerçekten gelecek. Burada biraz bekleyeceğim. Saat ne kadara kadar bekleyelim? Saatimiz şu anda 14.37. 3.30-4'e kadar burada bek yapacağım arkadaşlar. Eğer hani domuzlar gelmezse buradan izlerini sürüp onları bulmaya çalışacağım. Herkese rastgele. Arkadaşlar videoları izleyebildiğiniz kadar sardırmadan, ileri almadan izleyin. Çünkü YouTube para kazanmada 1000 aboneyi geçtik. Şu an sadece 4000 saati doldurmamız gerekiyor ve ben şu anda 2350 saatteyim. Yani 1650 saatimiz kaldı arkadaşlar ve bu 2350 saatin 500 saati arkadaşlar geçtiğimiz ayda geldi. Kanalımız hızla gelişiyor. Videoları sonuna kadar izlemeye özen gösterelim. Aynı zamanda videolara like atıp alakalı yorumlar yaparsanız YouTube algoritması videomuzu ön plana çıkararak daha fazla kişiye erişmemizi sağlıyor. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Rastgele diyelim ve bekimize başlayalım. Bu spreyde her yarım saatte bir sıkacağız arkadaşlar. Bunun süresi de hani bunu sıktığımız zaman yarım saat boyunca, hani oyun saati olarak yarım saat boyunca etkili oluyor. Ben mesela 14.47'de sıktık. Yarım saat sonra tekrar sıkacağız. Hatta biz bir tane daha sıkalım. Bol bol var zaten. Evet arkadaşlar, bek işe yaramadı pek. Oyun saatiyle yaklaşık bir saattir bekliyoruz. 45 dakikadır diyelim. Domuzlar gelmedi. Ben de sıkıldım. Biz köpeklerimizi de alalım. Şuradan kokuyu verelim. Domuzların izini sürelim. Şuradan aşağı ineyim ben. Evet. Bak yine saat değişmiş bu arada. Ay yok, saat değişmemiş. Domuzlar bu saatlerde burada. O saatte buradaymış galiba. Pek bir şey anlamadım ama. Dur bakalım. Bayağı bir karışık oluyor bura. Buradan izi bulmak biraz zor oluyor tam olarak ne tarafa gittiği. Buradan izi bulmak çok zor oluyor ya. Ve tam geri hani burada yattıktan sonra geri kalkıp gidiyorlar ya. O izi bulmak çok önemli. Herhalde Buldum mu acaba diyeceğim. Şu tarlaya doğru ben gideceğim. Belki orada karşılaşabilirim domuzlarla. O tarafa doğru bir yol alalım. Evet. Şuradan domuzların bir sesini aldım. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. İnşallah şu tarlada falanlardır. 7. Evet. Evet. Köpekler güzel çıkardı arkadaşlar domuzu. Ve ilk domuzumuzu aldık. Bir taneydi. Bakalım. Oo, güzel azıları varmış. Şu an pek domuz göremiyorum. Bekle de gelmedi. Şöyle ileriye doğru devam edeceğim. Ona vurdum mu vuramadım mı hiç bilmiyorum. Şuradan izine bakacağız. Evet, galiba vuramadık arkadaşlar. Lan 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 lan. Domuz ölümsüz çıktı ya. Bugün tek tük denk geliyor ama bayağı büyük domuzlar geliyor. Evet arkadaşlar. Burada üçü de yedi. Üçü de yedi. Üçü de. Düştü herhalde zaten. Bunu da şuradan çıkarttı köpekler. Evet. Bu da yine güzel bir domuz. İlk seviye. Bak üçünü yedi demiş. İkinci ilk attığımız gelmemiş ama ikinci attığımız güzel akciğere ve omurgaya gelmiş. Güzel de para verdi ha.
Ama bir tanesi devrildi de. Bir tanesi kaçıyor, bir tanesi yakınlarda çıktı. Ağaca geldi. Lan ona hiç gelmedi. Ama Allah. Sonunda sürüyü bulduk ya. Bir tane devrilen, onun yanına bir gidelim. Evet, şurada var bir tane. Bunu vallahi yani hiç buna görerek bile atmadım. Şuradan sürü çıktı. Şöyle şuradan sürü çıktı. Ben de şu noktadaydım zaten. Direkt buraya 3 el ateş ettim. Oradan bir tane yemiş dalağına. Evet, bayağı bir kaçtı. Bayağı bir domuz kaçırdık lan bak. İzi karıştırdık ya. Hepsi domuz izi değilmiş arkadaşlar. Burada bir tane küçük hayvan var. Yarısı da onun izi ama şu tarafa doğru bayağı bir kaçtı. Bakayım şurada bir iki tane büyük kan izi var. Ha o bak, ben şeyi kapattım ya. Domuz hayvanların öldükten sonra vurgusunu. Evet, o da buraya devrilmiş. Buna da iki tane gelmiş. Bunu da alalım. Şöyle yukarıya gidenlerin izini bir sürelim. 2-3 tane kaçırdık. Şu çalıdan çıktı geliyor. Gel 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 gel. Oo, bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Beni gördü, nasıl sapıyor. Bak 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 bak. Lan nereye kayboldu? Bak buraları nasıl parçalıyor. Bak mermi yedi. O gelmedi. Aa, o da gelmiş. Onu da şuraya bir yere. Evet. Evet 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 evet. Bizden kaçış yok aslanım. Nereye kaçıyorsun sen? Evet arkadaşlar. Avımız şekillenmeye başladı. Bu ışığı nereden açtık lan? Evet. Tek tük domuzlarla başlamıştık ama güzel gidiyoruz. Bir tane daha vurduk. Bir tane de ileride var.
Köpekler çalışıyor. Bu arada arkadaşlar köpek sesleri hoşunuza gittiyse videoya like atarsanız sevinirim. Hani renk kattığını düşünüyorum. Şuraya da devirmiştik bir tane. Onu da alalım. Evet bakın bu da ilk şuradan çıktı. Beni görmedi. Arkadaşlar bakın bu beni görmedi. Bu böyle geliyor. Hemen arkasından bir tane daha çıktı. Böyle tin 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 geldi. Bak, bak izi de hala bak burada. Şöyle geliyor. Beni şurada görünce direkt ormana sapıyor. Evet bunu da alalım. Buna da 3 tane yedi ama zor düştü bu da. Evet arkadaşlar güzel gidiyor. Toplam bir 5-10 tane domuz vurduk. Ama hala tatmin olmuş değilim. Devam edeceğiz. Yakınımdan bir şey gitti ya. Bak geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Bir tane daha geliyor. Sapma, sapma, ne olur sapma. Gel, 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 gel. İşte bu be. İşte bu. Çok güzel iki domuz daha indirdik. Yalnız şuradan bir tane kaçtı galiba. Bir ses duydum ama şuradan hayal meyal ne sesiydi bilmiyorum. Evet o da domuz sesiymiş. Onu kaçırdık. Onu görmedim. Bu iki tanesini köpekler çıkardı orada. Değil mi? Oo bak bu da gold mu? 4 seviye. Bunun güzel yerine atsaydık bu diamond olabilirdi. Çok önemli değil. Şuradakini de alalım. Bunun ikisini de tek attım. Gerçekten güzel avdı bunlar. Güzel sahneydi. Evet arkadaşlar yine güzel bir domuz daha vurduk. Bugün tek geziyorlar ama af yok. Evet, ama hepsi büyük. Evet bunu da alalım ve devam edelim.
Bak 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 bak. Eşşoğlu eşek, eşşoğlu eşek, eşşoğlu eşek. Lan git lan. Hayvan oğlu hayvan. Arkadaşlar domuzlar beni bu sefer biçti. Daha gelen var mı arkadan ya? Bir tanesi buraya devrilmiş, bir tanesi devam etti ileri doğru. Onu da muhtemelen oraya düşürdük. <laughs> Sürü gelmiyor, sürü gelmiyor dedik en sonunda. Domuzlar bizi biçti. Hemen gidelim şunları toplayalım. Evet arkadaşlar, en geriden başladım. O tarafa doğru toplayarak gideceğim. Şu mermimizi dolduralım ne olur ne olmaz diye. Diğer silahımızın da mermisi bitti sanırım. Ya yok, bunun varmış. Bunu alalım. Domuzlar bizi fena biçti. İleride iki tane daha var. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir avdı. Başlarda domuz çıkmadı pek. Hep tek tük denk getirdik, vurduk ama sonlara doğru gerçekten çok güzel domuzlar çıktı. Çok güzel vuruşlar yaptım. Çok güzel sahneler çektim. Evet, bir domuzu da buraya yatırmışız. Buna tek atmıştım. Görmüş olduğunuz gibi. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Rastgele.